Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılarda çok severek yiyeceğiniz, müptelası olacağınız harika bir ezme tarifim var. Salça kavurması. Gerçekten inanılmaz lezzetli bir tarif. Yedikçe yedirten bir tarif. O yüzden şiddetle tavsiye ediyorum. Bir kez yaptığınızda zaten bir daha asla vazgeçemeyeceksiniz. Öncelikle malzemelerimi saymak istiyorum. Gördüğünüz gibi 2 adet domates, 1 yemek kaşığı salça, 3 diş sarımsak, yarım fincan zeytinyağı, tuz ve baharatlarım var. Baharat olarak kimyon, kekik, karabiber, kuru nane ve pul biberim var. Hemen başlıyorum yapmaya. Öncelikle domateslerimi ortadan ikiye kestim, kolay rendeleyebilmek için. Daha sonra rendemin iri tarafıyla rendeliyorum. Dilerseniz hiç ortadan ikiye kesmeden de rendeleyebilirsiniz. Sadece kabuğu kalana kadar domateslerimin hepsini rendeliyorum. Domateslerimi rendeledim, bitirdim. Şimdi içerisine 3 diş sarımsağımı da rendeliyorum. Dilerseniz sarımsağı elinizle de doğrayabilirsiniz. Ben bazen de elimle doğruyorum. Bazen de rendeliyorum. Hiç fark etmez. Domateslerimi de rendeledikten sonra pişirmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi derin bir tavamı ocağıma aldım. İçerisine zeytinyağımı ilave ediyorum. Ve arkasından rendelemiş olduğum domatesimi ve sarımsağımı ilave ediyorum. Derin bir tava kullanmamdaki sebep biraz kavururken sıçrama yapabiliyor. Bunun da biraz önüne geçebilmek için derin bir tava kullanıyorum. Arada da üzerini kapatıyorum kapakla ki sıçrama olmasın. Ara ara karıştırarak domateslerim hafif suyunu çekinceye kadar yaklaşık 10 dakika kadar kavurmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi artık domateslerim güzelce kavruldu. İstediğim kıvama geldi. Şimdi içerisine 1 yemek kaşığı salçamı ilave ediyorum. Ve salçamla domates güzelce karışıncaya kadar karıştırıyorum.
Salçamla domatesimi güzelce karıştırdıktan sonra bir 5 dakikada salçayla beraber kavurmaya devam edeceğim. Burada dikkat edelim, çok da kuru kuru olmasın. Eğer domatesimiz fazla suyunu çeker, çok fazla katılaşırsa içerisine biraz su ilave edebilirsiniz. Salçam da güzel kavruldu domatesle beraber. Şimdi baharatlarını ilave ediyorum. Bu tarifte özellikle kuru nane, kuru kekik ve kimyonu bol tutarsanız inanılmaz lezzetli olacaktır. Özellikle kimyonu da lütfen cimri davranmayın. Tuzunu da ilave ettikten sonra karıştırıyorum. Bir 2-3 dakikada baharatlarıyla beraber ocakta kavuruyorum karıştırarak. Daha sonra ocaktan alıp servis edebilirsiniz tamamen soğuduktan sonra. Ayrıca bu şekilde ocakta henüz sıcakken küçük tek kullanımlık kavanozlara doldurup ağzını sıkıca kapatıp ters kapatarak uyutma yöntemiyle vakumlayabilirsiniz ve elinizin altında sürekli bulundurabilirsiniz. Açtıktan sonra da buzdolabında saklayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gerçekten çok lezzetli bir tarif. Ekmeği sürüp sürüp yemelik. Zaten bir kez yaptığınız zaman dediğim gibi bir daha asla vazgeçemeyeceğiniz harika bir kahvaltılık. Çok da iştah açıcı bir tarif. Mutlaka ama mutlaka tavsiye ediyorum. Yapmak isteyenlere de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Yeni videolarda görüşebilmek için lütfen videoma yorum ve beğeni bırakmayı, kanalıma da ücretsiz abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.